Vay be. Evet sevgili izleyiciler. 1.5 ile 1.11B programının daha sonuna geldik. Ben araştırmacı gazeteciniz Kopil.
Ben İstanbul'dan Ortega. Hepinize güzel günler dilerken yüzünüzden gülücükler eksik olmasın diyoruz.
Hepinize güzel günler dilerken yüzünüzden gülücükler eksik olmasın diyoruz. Esen kalın.
Esen kalın.
<laughs> Güzeldi. Çok güzeldi. Harbi güzeldi.
Şşt elemanlar. Şuradaki Mennan abi değil mi?
Ya. Vallahi.
İyi de abi. Niye tek başına oturuyor en yekparesinden?
Beyler hayırdır, o ne ya?
Mennan.
Gel abi gel.
Mennan abi. Hayırdır? Niye buradasın?
Şimdi şöyle oluyor. Amirim beni kovdu ya.
Kovdu mu?
Kovdu.
Abi sen şimdi nerede kalacaksın? Ne yapacaksın?
Arkadaşlarım var.
Abi sorması ayıp, senin bu arkadaşların nerede?
Nerede? Benim arkadaşlarım nerede? Nerede benim arkadaşlarım?
Mennan. Kalacak yerin yok değil mi abi?
Ya siz beni boş verin. Ben buralara bir yerlere sığışırım işte ya. Siz işinize bakın.
Ya abi saçmalama ya. Kalk Allah sen kalk.
Nereye ya?
Bana gidiyoruz abi, bende kalırsın ya.
Olur mu ya? Olur mu Kopilim ya? Şimdi ben senin başına yük mü olurum? Olmaz öyle şey. Hadi siz varın işinize bakınız. Hadi.
Ne yapalım? Peki.
Neyse abi kendine dikkat et, bizim yolumuz düşer buraya, uğrarız zaten.
Görüşürüz eleman.
Kopil, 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 Kopil. Diyorum ki hani...
Hah. Hayırdır abi, ne oldu?
Diyorum ki hani senin de başına yük olmayacaksan böyle geçici bir süre senin yanında kalabilirim. Ama bak geçici bir süre ha, ona göre.
Tamam abi tamam. Kalırsın bende. Zaten bu işi de senin başına ben açtım biraz sayılır.
Kopilim ya, Kopil ya, Kopil amirim ya. Kopil, ver çantanı mantanı bir şeyini taşıyayım ya.
Yok abi çantam.
<laughs>
Çantam. Hadi biz gidelim evimize. Hadi.
Hadi tamam aldı sucuk aldı hadi.
Al abi.
Defteri kalemi malemi falan filan varsa he?
Geç abi, abi lütfen. Gözünü seveyim.
Vallahi çok zor şekerim. Çocukların okulları, bey derken hayat çok yorucu vallahi.
Ah, ah Sedat. Bak, bak komşun oğlu üniversiteyi kazandı. Sen hala duruyorsun. Takıldın bir kızın peşine, hiçbir şey de yapmıyorsun.
Bizim Ali de öyle. Bizim Ali de öyle bacım. Okuldan sonra direkt dışarılarda atarı matarı oynuyor galiba. Anlamadım gitti.
Abi bak şimdi annelerin en gıcık olduğum tribini yapıyorum. Anne! Çoraplarım nerede? Çıkardığın yerdedir.
Abi ne diyorsun ya? İşin en kötüsü nedir? Sen o çıkardığın yerde bulamazsın. Anne gelir şıp diye bulur.
Neredeymiş?
Çıkardığım yerde.
Az önce baktım ben oraya. <laughs>
Beyler var ya, en güzeli tek başına böyle paşa paşa yaşayacaksın benim gibi.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yalnız bu kahvenin içinde ne varsa insan ister istemez dedikodu yapıyor oğlum.
Tabii oğlum ne diyorsun ya? Yılların Mehmet Efendisi be.
Beyler, esasında bir rakı falan yapsaydık biz mesele mesele falan ha. Yapmayalım ya. Bu aralar sahte rakı falan da çıktı. Akşamcılar bile içmiyor. Biz ne içeceğiz ya? Değil mi? Kaç adam öldü oğlum biliyor musunuz?
Ölür tabii abi. Devlet tekele bir dünya vergi yüklüyor. Herifler de sahte rakı yapıyor. Aslında hükümet de suçsuz değil bence.
Arif, ne diyorsun oğlum sen? Hükümet mükümet. Saçmalama oğlum. Geç geç o sayfayı. Ekonomiyi de geç. Spora gel spora. Bizim nesil politikadan falan hoşlanmaz. Geç.
Yücelerin yücesi Kopilim. <laughs> Abi mi?
Buyur Mennan abi.
Abi olur mu ya? Abi olur mu ya? Sen benim biricik Kopil amirimsin ya. <laughs>
Estağfurullah abi.
Estağfurullah Mennan abi, ne alakası var ya?
Mennan abi ya. Hademe de olsa insan insandır. Öyle söyleme lütfen. Gözünü seveyim ya. Ey Türk sineması! Sözüm sana! Sağ ol abi. Yıllarca aşkları bir başka tanıttın bize. Yıllarca arabesk aşklar yaşattın. Hayırı nair olarak yutturmaya çalıştın. Ama artık, ama artık gözümüz açıldı. Yeter!
Saçma sapan dramalar!
Vurdulu kırdılı filmler!
Sözümüz size! Bizim zekamızla oynamaya hakkınız yok! Bizim genç beyinlerimizi kurutmayın artık! Yeter!
Yücelerin yücesi Kopil amirim. Bravo ya, bravo ya. Ne kadar da güzel böyle mesaj veren konuşma yaptı ya. Maşallah ya, maşallah.
Kapıya bakayım dur.
<laughs> Yok bir de kapıya sen bak. Ben bakarım ya. Sen otur rahatına bak ya. Ben açarım Kopilim. <laughs> Kopil amirim. <laughs> Geliyorum.